Merhaba, ismim Çağlar Sarısakal. 21 yaşındayım. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi bölümünde okuyorum. 2. sınıfım. Samsunluyum. Ankara'ya geldim. Ankara'da büyükşehirde okuma hayaliyle geldim. Tabii bu hayallerimi gerçekleştirmek için ilk başta olmazsa olmaz aile desteğinden sonra maddi destekti. Kızılay'la 6 aylıkken tanıştım. Çok hareketli bir çocuktum. Böyle duvara tekme falan atan cinstendim. Ondan sonra bu tekmeler duruluyor, enerji düşüyor. Sonrasında talasemi tanısı konuluyor. Akdeniz anemisi tanısı. 2 haftada bir, 3 haftada bir, yaşınıza göre haftada bir. Benim kan ihtiyacım ortaya çıkıyor. Kanı bakkaldan veya herhangi bir marketten alamıyoruz. Burada hayatıma benim Kızılay giriyor. Bir zaman devletimiz olsun, Kızılay olsun elini çekmedi bizim üstümüzden. Çünkü ne zaman kan ihtiyacım olsa hemen Kızılay'ın kan depolarından, kan stoklarından 2 ünite, 3 ünite, ARH pozitif, BRH negatif hepsi hizmete sunulabiliyor. Kızılay hayatımın en başından bu yana kadar hayatımda olan bir kuruluşken burada daha da ayrı bir desteği oldu. Kızılay burslarıyla tanıştım. Üniversiteyi tutturdum, üniversiteyi kazandım. Herkes mutlu, ailem mutlu, ben mutluyum. Tabii işin sonunda da şöyle sorular geliyor. Hani bu çocuk nasıl okuyacak? Ben de sosyal medyayı kullanırken Kızılay'la karşılaştım ki zaten takip ettiğim hesap olduğu için hani aktif olarak nasıl yardımlar yapılıyor takip ediyorum. Baktım Kızılay bursları diye bir sayfa var. Altında bağlantı var. Linke tıkladım, siteye girdim, başvurdum ve karşılığında 2 yıldır, 2. sınıfım şu an, Kızılay burslarından yararlanıyorum. Hiç de ellerini üstlerimden çekmediler. Allah razı olsun hepsinden. Karşılığında size hayatınıza yardımı dokunacak bir ücret veya bir yardım eli uzanıyor. Ben okurken bana her ay belli bir para geliyor ve bu para belki çoğu insan için önemsiz bir ücret veya az bir ücret ama benim hayatımdaki yeri öyle değil. Yani yardım etmekten kimseye bir zarar gelmez. Bu değirmenin dönmesine yardımcı olan bütün bağışçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman ellerini üstümüzden çekmemelerini diliyorum.